Yaşadın.
Ee, benim
Teşhisi nasıl kondu ve şu an ne durumdasın?
sol e, ve ben bunu öğrendim ki çocuktan dolayı oluyor, anneden dolayı oluyor ve ben çocuğumu kaybetmiştim. Çok yıllar oldu. Annemi kaybettikten sonra da rahatsızlığım başladı.
Tetikleyici annenizin kaybı oldu.
Evet. İlk önce annemdi. Önce çocuğumu kaybetmiştim. Sonra annem işte üç yıl önce de annemi kaybettiğimde hastalığım başladı. Bu süreçte de işte bir aydır tedavi görüyorum. Ee, ilk zamanda sizi tanımamıştım tabii. Bilmiyordum, bu tür şeylerden hiç haberim yoktu. Ee, ameliyat sonrasında diğer göğsüme sıçradı, e, doktor söyledi bana. Ben ona çalışmalar yaptığımda e, biyopsi masasından kalktım. Doktor şaşırdı, göremedi hoca, profesör hoca göremedi kitleyi, diğer gelen kitleyi göremedi. Sonrasında ben e, hem tedavi oldum hem ameliyat oldum. Ameliyat olduğum taraftan da yine çalışmalar yaptım. Şu an e, kemoterapilerim bitti, radyoterapilerim de bitti. E, doktor tamamıyla hiçbir hücresinin, kanser hücresinin bende olmadığını söyledi. Tamamen atlattığımı söyledi.
Bu muhteşem. Gerçekten muhteşem. Şimdi arkadaşlar metastaz yapmasının iki nedeni var. Yani bir nedeni var. Bir, e, hanımefendi çocuğunu kaybediyor.
Evet,
Biri, bir göğüsü temsil ediyor. O ortada çıktı. E, anne vefat ediyor. İkincisine de çıkıyor. Şu, bu olay şu. İkisi de soyumdan kimseyi besleyemeyecek. Soyumdan üreme olmayacak.
evet.
Ve sen bunları konuştuktan sonra o metastaz yaptığı bölge tertemiz. Süper. Yani vesile olabildiysek e, ne mutlu bize, şükürler olsun diyorum.
Çok güzel. Ben çok şükür. Yani gerçekten ben çok inanıyorum. Hani e, randevu aldım. Randevu günü masaya yattığımda ultrasonla kitleyi göremedi hoca. Yani ben şok oldum. Hani daha öncesinde haberim olmuş olsaydı belki hiç ameliyat olmadan da atlatabilirdim.
Peki e, kaç santim bir kitle tespit etmişti?
Bilmiyorum o kadarını. Hani ayrıntılı bir şey söylemedi. Zaten yeni ameliyattan çıkmıştım. Diğer ameliyattan çıktığım için sonraki işte diğer göğsüme sıçradığında o kadar ayrıntılı bir şey söylemedi bana.
Tamam. Sonuçta bitti yani. Şükür geldi geçti bitti.
Evet, evet. Çok
Müjdelerin bol olsun diyorum. Ee, altta kalan ayrılıkların varsa başka ayrılıklar onları da temizle. Hücrelerinden komple temizlensin. Çünkü kanserin, e, göğüs kistinin, rahim kistinin travması ayrılıklarla ilgili duygular. Onları da ne varsa altta hepsini temizle, hücresi dahil kalmasın. O negatif olan enerjidir, hücredir, bedeninden çıksın.
evet. Benim e, sağ göğsüm çıkış sebebini de babamın ölümüne de yorum, yorumladım. O şekilde ona da çalıştım. Hani onun da bulduğum için işe yaradı yani. Ben sorunu bulduğumdan dolayı
Evet, doğru travmaları bulmuşsun ve doğru şekilde e, yani çözmüşsün. Şükürler olsun.
evet, çok şükür yani anlatılacak bir şey değil. Bunu yaşamak lazım. Sadece onu söylüyorum.
Şimdi şöyle bir şey var. E, kendine değer veren kızım. Sen gerçekten kendine değer vermişsin ve iyileşmeyi seçmişsin. Ben iyileşmek istiyorum değil.
Evet.
Ben iyileşmeye niyet ediyorum. Ben iyileşmeyi seçiyorum. Çünkü seçim dünyasındayız ve sözlerimiz anlaşma imzalar.
Evet, ben her zaman söyledim ben. Bu kendi kendime söylüyordum. Hastalığı kabul etmiyorum. Seni kabul etmiyorum. İstemiyorum vücudumda. Hani sen beni rahatsız ediyorsun. Hasta oluyorum senin yüzünden. İstemiyorum. Bir sürü bir sürü şeyler söyledim yani. Çok çok çalıştım yani.
Bizim hastalıklara kızma demosundaki,
Anlamadım hocam.
hastalıklara kızma demosundaki sözlerimiz.
Aynen. <laughs> Yani çok kötü bir şeyler söylemedim ama bayağı kızdım.
Öyle.
Allah'a dua ederek, Allah'a dua ederek, yani gönülden isteyerek.
Orası önce bir kızmayı yapacağız, sonra duamızı.
Evet, öyle yaptım. Yani gerçekten keşke daha öncesi öğrenmiş olsaydım bu yöntemi diyorum.
Kısmet. Kısmet. Katıldığın için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Mucizelerin şifan bol olsun. Kendine iyi bak.
Sağ olun.
Hoşça kal.
Allah razı olsun. Ben az önce size hocam yazdım. K P S S'ye girecek kızım sınava diye. Az önce ben yazmıştım size, bir dua istedim.
Heh.
Şimdi ona söyledim, attım ona ekran resmi yaptım, attım ona.
Daha
O da arkadaşlarına attı. Hepsi de, hepsinin sevabı da gelecektir size eminim.
ne olursa ne mutlu, şükürler olsun.
Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Görüşmek üzere. Sevgiyle.
Görüşürüz hocam, hayırlı akşamlar.
Teşekkür ediyorum.
Bizlere destek verdiği için, katıldığı için, paylaştığı için. Mucizelerin şifası tekrardan bol olsun diyorum arkadaşlar. Biraz yayın cızırtılıydı ama e, yine de gerçekten çok güzel bir haber. E, Nurcan Hanım'ın doktorun da şok olması ayrı bir şey. Cızırtılı olmasaydı biraz daha uzatacaktım ama cızırtılı.